Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün sizlere REDBALL dört oynayacağız. Hadi başlayalım. Arkadaş biz şu elli dördü bitiremedik. elli dördü bitirsek var ya altmışa geçeriz. Sakince oynayayım şurayı arkadaş. Ya artık bitmedi bu mod. Aa, gitti. Ee, bekliyorum az. Conk. Teddy bear. Arkadaşlar en son beş e, şu, şurada yanmıştık. Giderken yanmıştık. Bir daha aynısı olmasını istemiyorum. Çok. Çünkü. Ay zıplayacaktım. Arkadaşlar Allah burası bitti. Ay burası bitmedi. Sinirim bozuluyor çünkü. Kendime de güveniyorum. Olmuyor. Bölüm artık bitmesi lazım ya arkadaşlar. Çok siniri bozucu. Sonunda. Sonunda şeyi bitirdim. Arkadaşlar işte devamı çok. Arkadaşlar böyle gitmiştim. Yükselme şeyini yapmıştım. Hatırlıyorum. Teddy bear. Bak şuraya yani bir yere. Zıp zıp zıplamıştım. Arkadaşlar bir yere koyayım bir tane. Arkadaşlar bir tane. Şey, şey bir yapışımız var. Evet arkadaşlar elli dörtte kalmıştık. Oh, işte. İşte bu hareketi yapmaya çalışıyorum. Olmuyor işte. Bir kez bir geçmiştim, son anda yanmıştım. Tabii. Arkadaşlar jump. Jump. Yes. Arkadaşlar işte burada ölürsem. Hayır. Gittim.
Kardeşim niye gidiyorsun Red Bull? Gitmeseydin yine aynısını yapacaktın. Aa! Red Bull gittiği için bakın arkadaşlar ne oldu? Niye zıplıyorsun? Al. <laughs> Gülü güle. Arkadaşlar bu nasıl gitti bilmiyordum ki. Ne biçim bir şey ya. Arkadaşlar Red Bull çıkan herkes bu bölümü sevmiyor. Çok. Hayır, hızlan. Asansörü kıracağım ya. Ne biçim bir asansör yaptınız? Bugün de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Katmayı ve abone olmayı unutmayın. Cansın sizi seviyorum. Bay bay.